Göktuğ, Göktuğ.
Bildim. Anam bilemedi.
Anneye de güzel o şekillerden yapar mısın? Nasıl yapıyorsun babaya? Bana da yap. Öyle mi yapıyorsun?
Bakın.
Yaptığınız pişileri mi yiyorsunuz tosunlar? Evet abi çok güzel yapıyor. Nasıl olmuş Talha pişi? Lezzetli mi yapmışsınız? Pişi çılgınları bunlar, evet.
Baba.
Bak yatarak yeme, kalk. Ne yapıyorsun Göktuğ sen öyle?
Elinizi sürmeyin.
Elinizi sürmeyin.
Tamam.
Ama pişi yiyordunuz ne güzel.
Yiyorum işte.
Siz çok yaramazsınız.
Yok.
Bay bay yapın bakayım bana.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.